بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ramazan'ın sonunda ve son ders olarak eğer Allahu Teala tevfik verdiyse bütün ayı Allah'ın muradı üzere oruçla, kıyamla, hatimle, zikirle, duayla, tövbeyle, yardımlaşmayla, sadakayla geçirmişsek şükretmemiz lazım. Allahu Teala'nın buyurduğu gibi tekbir etmemiz lazım. Sevinç göstergesine girmemiz lazım. Velev ki öyle değilsek bile. Çünkü bu da bir ibadettir. Allah'ın emridir. Bayram günü وَلِتُكَبِّرُ اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Allah'a tekbir edin size bunu muvaffak kıldığı için, sizleri buna muvaffak kıldığı için, size bu hidayeti verdiği için, Ramazan ayını dolu dolu geçirmeye muvaffak kıldığı için. Bu yüzden çok fazla şükredip tekbir etmemiz lazım. Bayramı da mutlaka sevinçle geçirmemiz lazım. Bayram kabir ziyareti günü değil. Bayram kırkı çıkma günü değil. Bayram ilk bayram geçme, yani ölümünden sonraki ilk bayram taziyeye gitme değil. Sakın, bunlar haramdır. Bayramda üzmek, üzülmek, ölümü yad etmek vesaire bunlar haramdır. Bayram sevinç günüdür. Sevinmemiz lazım. Bir ayı Allah'ın muradı üzerine geçirdiysek, ibadete muvaffak olduysak şükredip sevinmemiz lazım. Rabbimiz hepimizden kabul buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.